Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar. iki bin yirmi iki yılbaşı için geri sayıma geçilirken vatandaşlar yeni yıl planı yapmaya başladı. iki bin yirmi bir yılı için sona yaklaşırken vatandaşlar merakla otuz bir Aralık iki bin yirmi birin hangi güne denk geleceğini ve o günün resmi tatil olup olmayacağını araştırmaya başladı. Biz de bunun üzerine haberimizde otuz bir Aralık iki bin yirmi bir hangi güne denk geliyor, resmi tatil mi? Kamu kurumları açık mı, kapalı mı? Bu sene otuz bir Aralık Cuma gününe denk gelmektedir. otuz bir Aralık Ulusal Bayram ve Genel Tatil Günleri Kanunu'nda yer almadığı için yarım veya tam gün resmi tatil olarak nitelendirilmemiştir. Bu yılda diğer yıllarda olduğu gibi otuz bir Aralık Cuma günü mesai yapılacaktır. iki bin yirmi iki yılının resmi tatillerinde bir Ocak iki bin yirmi iki Cumartesi günü resmi tatil olarak yer alıyor. bir Ocak iki bin yirmi iki Cumartesi gününün hafta sonu olması nedeniyle kamu kurumları hizmet vermeyecek.